Akşay. Burada değil. Nerede peki? Hadi hadi çabuk durma.
Saku teyze, senden istediğim şeyi getirdin mi?
Evet. Tıpkı istediğin gibi.
<laughs>
<laughs> Hey, elime battı.
Aman dikkat et, aman.
Sen de dikkatli ol Raghu. Uyanık Akşay. Oyunun sonu geldi.
Yeterince dinlendin buraya kadar. Bakalım şimdi ne yapacaksın?
Bir yılan gibi sinsice evimize girdi.
<laughs> Hadi hadi gidelim. Ve oyun bitti.
Ta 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 ta.
Bitti, bitti. Bitti de bitti.
Günaydın. Kahvaltı yaptınız mı?
Günaydın. Nasılsın oğlum?
Baba, televizyon.
Evet. Televizyon mu izlemek istiyorsun? Biraz bekle oğlum. Sana öyle bir gösteri seyrettireceğim ki hayatın boyunca unutmayacaksın.
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten. Bugün canlı çizgi film seyredeceksin. Bom çiki bom bom, çiki bom bom, bom çiki bom bom, çiki bom bom, bom çiki bom bom, çiki
Bom çiki bom bom, çiki bom bom, bom çiki bom bom.
Uzun zamandır ilk defa Raghu'yu bu kadar mutlu görüyorum.
bom bom.
Ama aklında ne olduğunu gerçekten hiç anlamadım.
Aa! Aa! Dhanak! Biri yatağımın içine çivi koymuş. Kim olduğunu biliyorum. Bunu Raghu yaptı.
Aksay? Bacağın iyileşmiş.
Ya!
Hey! Ben bir şey yapmadım.
Sen hiç değişmeyeceksin.
Ah!
Zaten bacağının bir şeyi yoktu ki. Anne dinle. Amcam koşabiliyor.
Tanrım, ben ne yaptım? Kendi ellerimle her şeyi mahvettim.
Ne oldu? Bacağın acıyor mu? Amacına ulaşmak için çok acımıştır kesin. Ve şunu unutma, yalan dolan işler mutlaka ortaya çıkar. Sen bizi kandırdın ama sonunda yalanın ortaya çıktı işte. Nasılmış?
Dhanak, beni dinle.
Aa Akşay! Açıklama filan yok. Az önce yaptığın şeyler kamerayla kaydedildi.
Aksay? Yani bu durumda o bir kaza değildi.
Yalandı. Seni beyaz yılan. Evimizde kalabilmek için söyledi yalanı. Sana yakın olabilmek için. Yaptığının suçunu da bana yükledi.
Beni çok kırdın Aksay. Bunu neden yaptın? Seni en yakın arkadaşım olarak gördüm. Sen benim için çok değerliydin ama çekinmeden bana ihanet ettin. Senin yüzünden sürekli Raghu'ya karşı çıkıp kavga ettim. Kavga ettiğim kocamdı. Sana güvenmiştim Aksay. Neden bana böyle bir kötülüğü layık gördün?
Vah Dhanak vah. Kocanın bana kurduğu tuzağa hemen inandın öyle mi yani? Ona mı güveniyorsun? Bana olan inancını kaybettin öyle mi? Benim hatam Dhanak, benim hatam. Dostluğumu sana kanıtlama konusunda başarısız oldum. Evet, bacaklarımda bir şey yok. Kırılmadı. Ama Dhanak bir düşünsene. Sence bu eve niye girdim? Sadece senin için. Evet, çünkü sen istemeyerek bu evde yaşamak zorunda kaldın. Burada sırf Ranak için kalıyorsun. Ben de bu yüzden buraya geldim. Böylece ikinizin de başına bir şey gelmeyeceğinden emin olabildim. Çünkü bu adama güvenmiyorum. Ve bir şey daha var Dhanak. Seni beş seneden beri tanıyorum. Ama ikiniz birden hayatımdan çıkıp gittiniz. Sizden uzak kalmak istemedim. Çünkü seni çok özlüyorum. Seni ve tatlı Rana. Buraya sadece ikiniz için geldim. Bu yüzden, bu yüzden de yalan söyledim.
Ve niyetim asla seni üzmek değildi Dhanak.
Bu söylediklerini anlıyorum. Niyetinin kötü olmadığını da anlıyorum. Ama bunu bana gösterme şeklin kesinlikle yanlıştı. Bunu senden hiç beklemezdim Aksay. Ben ve sevgili oğlum dürüstlüğün emrettiği yolda ilerliyoruz. Bu yüzden hiçbir zaman yanlışın yanında olmayacağız. Bu arkadaşım bile olsa hiç fark etmez.
Ama Dhanak, söyledim ya bütün bunları...
<clears throat> Evet, artık yol göründü. Gerçek açığa çıktığına göre buradan gidebilirsin.
Hiç kimse bir yere gitmiyor.
Mai, bu... Bu ne demek oluyor?
Ne dediğimin farkındayım ve dediğim olacak. İyice düşündükten sonra bunu söyledim.
Ne söylediğinin farkında mısın? Ne oldu da bugün ona acımaya başladın? Sen bana kaç kere bu adamdan nefret ettiğini söylemedin mi? Sinsice ailemin içine girip oğlumu benden ayırmak için her şeyi yapmadı mı? Ve şimdi kalsın mı diyorsun?
Evet, burada kalacak. Çünkü bu evde kalıp kalmaması benim umurumda bile değil. Bence burada kalmasını umursaması gereken ikinizsiniz.
Anlamadım.
Raghu bak. Sen ve Dhanak. İkinizin arasında herhangi bir ilişki yok. Aynı evde kalsanız da ayrı yaşıyorsunuz. O başka biriyle arkadaşlık etmek istedi. Senin dışında bir adamla ve ben bunda bir yanlışlık görmüyorum.
Sen aklını mı kaçırdın? O benim karım Mai. Onunla evliyiz biz ve...
Sahi mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.